Benim anam Azize hemşire. Babam, babam ne kadar hain olsa da o Cevdet denen adam. Siz benim ailem değilsiniz. Türk'üm ben. Çıkın dışarı. İkiniz de çıkın dışarı. Türk'üm ben. Türk'üm ben. Azize hemşire benim annem.
Artık çok geç.
Değil. Dimitri şu an hayatta. O bizim oğlumuz. Kendi kabul etmese bile o bizim oğlumuz. Ve sen onu kendi ellerinle öldürmeyeceksin. Öldüremezsin.
Veronica, kurmayların imzaladığı bir karar var. Bunu yapamam.
Yapacaksın! Yapacaksın! Leon'u nasıl kaçırdıysan bu oğlumuzu da kaçıracaksın.
Bunu yapamam.
Bu sefer oğlumu kurtaracaksın.
İkna oldunuz mu kumandan?
Ali Kemal şayet Dimitri ise dahi onu infazdan kurtarmamın bir yolu yok.
Size yardım etmeme müsaade edin kumandan. Ben de Ali Kemal'in babası sayılırım. Onu kurtarmayı en azından Kirya Veronika için denemeye mecbursunuz. İnfaz emri verdiğiniz diğer kuvvacılar alana nakledilirken Ali Kemal'i onların yanına alın. Hepsinin gözleri bağlı olacak. Nakil esnasında nöbetçileri feda edebilirseniz kimse sizin yaptığınızı anlamaz.
Yavaş ulan yavaş.
Ali Kemal'im.
Ha.
Sen de mi yakaladılar kardeşlik?
Yok Cezmi. Sizi yalnız bırakmayayım diye geldim. Öte tarafta beni özlersiniz diye. Şşş. Boyun eğmek yok. Yunan'ın karşısında en ufak bir zafiyete hacet yok. Başımız dimdik çıkacağız o meydana. Vatan sağ olsun diyerek öleceğiz. Andolsun mu?
Andolsun. Vatan sağ olsun.
Στρατιώτη, φύγετε από το όχημα. Περάστε εκεί.
Ne oluyor bre?
Allah bilir Cezmi.
Kumandan Vasili, teslim ol. Kaldır ellerini. Kaldır elleri! Demek kuvvacıların kaçmasına yardım ediyordun. Seni Yunan ordusuna ve Yunan krallığına ihanetten tutukluyorum.
Şu an bir tercih yapacaksın. Vatanın mı? Ailen mi?
Ben vatanımı asla satmam kumandan.
O halde evvela oğlunla başlayacağım katletmeye.
Ali Kemal, Bulgar komitacıların yaktığı söylenen, aslen Eşref Paşa ve adamlarının yaktığı Ayyorgi köyünde ikamet eden Vasili ve Veronika'nın oğludur. O halde yeleğimin içine bak, bir eksiğin kalmasın. Benim vatana ihanet ettiğimi nasıl düşünürsün Yakup? Peşimdeler.
Son duanı et. Vatana ihanetin bedelini ödeyeceksin.
Bütün bu söylediklerinin hakikat olduğuna Yunan bayrağı ve Yüce Yunan ordusu namına yemin eder misin?
Ederim kumandanım.
Size yardım etmeme müsaade edin kumandan. Ben de Ali Kemal'in babası sayılırım. Onu kurtarmaya en azından Kirya Veronika için denemeye mecbursunuz.
Yalan bu. İftira!
Suçüstü yakalanmanın bir izahatı olamaz kumandan. Size söylemiştim. Bu kadar zamandır ordunun içinde aradığımız hain kumandan Vasili'dir.
Demek vatan için ailenden vazgeçiyorsun Cevdet ha? Onların ölümüne razısın demek, öyle mi?
Herhangi bir yetkin kalmadığına göre bütün bu tehditlerin de manasız kumandan. Kendisinin ihanetini ispatlamak üzereydi. Beni ailemle tehdit etti ve onlara tuzak kurdu.
Yalan bu. Bir tuzak. Asıl hain o. General Cevdet bir hain. İnanmıyorsanız odama bakın. Vasiyeti orada. Eşref'in bıraktığı mektup orada.
Götürün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.